Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Şu an sizlere Bursa Kestel'den sesleniyoruz. Özellikle inşaat sektörü deyince ki dekorasyon gerçekten en önemli parçası. Çünkü nereye baksak evin, ofisin ya da sosyal alanlarımızın hangi köşesine baksak gerçekten bu tasarımları görüyoruz ve aynı zamanda göze hitap ettiğinden dolayı da hayatımızda önemli bir yer taşıyor diyoruz. Bu anlamda da bu yolculuğumuzda bizlere eşlik edecek olan isim Ümit Süt. Önce kendisini, daha sonra da faaliyet gösterdiği alanı bizzat kendisinden tanıyacağız. Buyurun izliyoruz. Ümit Bey, öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sizler de hoş geldiniz. Bizlere vakit ayırdığınız için memnun olduk. Sağ olun.
Estağfurullah efendim, sağ olun diyoruz. Öncelikle e, tabii ki sizleri tanıyacağız. E, daha sonra da faaliyet gösterdiğiniz alanla ilgili biraz sohbet edeceğiz. İzleyicilerimizin de merak ettiği şeyler var, onları da soracağız ama önce sizleri tanıyalım. Macera ne zaman ve nasıl başladı?
Ben e, seksen dokuz doğumluyum. E, yirmi dört yıldır Bursa'da ikamet ediyoruz. E, biz daha önce tekstil sektöründeydik. iki bin altıda bu sektöre girdik. E, nasip böyle oldu. Güzel mesafe de aldık bu sektörde. Müşterilerimizin güvenini aldık elhamdülillah.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Öncelikle şunu sormak istiyorum. E, faaliyet gösterdiğiniz alan inşaat sektörü ama inşaat sektörünün tam olarak nerelerinde yer alıyorsunuz? Biraz bunu alalım sizlerden.
Bizler e, iç dekorasyon ağırlıklı, genel olarak duvar kağıdı, iç dekorasyon, anahtar teslimi işleri, duvar kağıdı e, bayiliğini de yapıyoruz bu arada. Yoğun olarak duvar kağıdı sektörüne ağırlık vermiş bulunmaktayız.
Peki duvar deyince şimdi e, aslında sosyal alanlarımızın neredeyse baktığımız zaman iş yerlerimizin duvarlarından tutun, e, banyo duvarlarımızdan tutun. Yani aklımıza gelen her yerde aslında duvar var. Duvar çok önemli ve sürekli göz önünde. Fakat e, bizi birçok e, konuda da etkiliyor aslında. Bu yüzden sizi daha çok bu sosyal alanların nerelerinde görebiliyoruz? Nerelere hizmet veriyorsunuz?
Yani bizler genel olarak e, yaşam alanlarını, e, ofisler, oteller, e, lokanta sektörleri, restoranlar, inşaat alanları, yani yaşam alanlarım, alanlarımızı biz e, sürekli yenilik yapıyoruz. Müşterilerimizin teveccühüne göre, müteahhit arkadaşlarımızın teveccühüne göre e, bu şekilde ilerliyoruz yani.
Peki gelelim duvar kağıtlarına ki e, Öncelikle burada ne kadar çeşit var? Çok fazla çeşit görüyoruz ama kaç çeşit var kağıt?
Şu an e, bünyemizde dokuz on bin renk ve desen olmak kaydıyla seçenekle müşterilerimize hizmet sunuyoruz.
dokuz on bin.
Evet.
Yalnız e, şunu sormak istiyorum, hatta çok merak ediyorum. dokuz on bin seçenek benim önüme sunulsa karar vermekte çok zorlanırım. Çünkü alternatif ne kadar fazlaysa bir o kadar karar vermekte zorluk çeker. Siz bunun sıkıntısını yaşıyor musunuz müşterilerinizde?
Yani biz onu şu şekil çözüyoruz. Ee, mesela üç beş tane kartela seçeneğiyle müşterimize gittiğimiz zaman bu müşteri bir ay sonra tekrar bize dönüş sağlıyor veya iki ay sonra geldiğinde e, farklı bir ürünü gördüğü zaman keşke bunu yapsaydım demesin diye biz bütün seçeneği sunuyoruz müşterilerimize. Kendi hür iradesiyle yavaş yavaş beğenecek, kalıcı olacak. Çünkü se- duvar kağıdı sektörü boya gibi değil, iki yılda bir değil. Bunu kullanımına bağlı, müşterinin kullanımına bağlı olduğu için on yıl, on beş yıl, yirmi yıla kadar da kullanabiliyor. Mesela biz kendi evimizde babam iki bin sekizden beri kullanıyor. Bir kere değiştirdik. Yani o şekil.
Tam da onu soracaktım aslında. Duvar kağıdı diyoruz ama mesela e, boya yapanlar sürekli işte her sene boyaması gerekiyor. Fakat duvar kağıdı e, hani bazen kullanışsız da gelebiliyor diyorlar ama duvar kağıdının avantajlarından bahsedebilir miyiz biraz?
Tabii ki o şöyle oluyor. Mesela ürünün kalitesine göre değişiyor. Mesela boya, e, boyalı kağıtlar var piyasada. Özellikle farklı sitelerde yer alıyor. Mesela müşteri bize diyor ki şu ürün şu kadar, işte dediğiniz rakam işte e, atıyorum üçte biri veya işte yarısına tekabül ediyor. Kağıt var piyasada. Biz o ürünleri satmıyoruz. Çünkü sattığımız ürünler tamamen garantili ürünler ve fabrika bize şunu sunuyor. on yıl ben bu ürünün garantisini veriyorum. Silinebilir, renk vermez, sağlık konusunda bir sıkıntı yok. Yani biz garantili ürünleri satıyoruz. O konuda müşterilerimiz gayet memnun ve rahat.
E, şimdi bazı dediğimiz gibi bu online e, alışveriş sitelerinde satılan duvar kağıtlarının e, fiyatına bakarak ya da desenine bakarak aslında kanmasınlar. Çünkü yaşam alanlarını mahvedebilirler diyebilir miyiz?
Yani mutlaka tabii ki mesela şöyle bir örnek verecek olursak bir müşterimiz geldi geçen sene burada Kestel'den. Ee, iki tane çocuk odasını yaptırmak istedi. Biz bir belli bir ücretle az, anlaştık müşterimizle ve müşterimiz gitti. Ertesi gün sabah sekizde beni aradı. Ya Ümit Bey dedi, e, ben bunu farklı bir ustalara yaptırdım da duvarlarım şişmiş, şu an atıyor. Biz de kendisine dedik ki Mustafa Bey'di, dedik biz bir gelelim bakalım, keşif edelim ücretsiz bir şekilde. Hatta bizdeyse biz karşılarız zararınızı. Gittik bunu bir boyacı ekipmanlara yaptırmış. Yani polizolan astar dediğimiz astarı vurmamışlar altına. O iki bin küsür lira ödediği bedel çöp olmuş oldu. Ve akabinde tekrar kağıt aldı. Biz gittik yaptık. Bu sefer biz işçiliği almadık. Müşteri mağdur olmasın tamamen diye. sekiz bin sekiz yüz lira gibi bir bedeli almadık.
Ve müşteri memnuniyetinden dolayı mahcup oldu. Ben öyle hissediyorum. Biz daha işletmeyi açmadan geldim. İşletmenin önünde oturuyor. Bize zeytin hediye ettik. Kendisi zeytinci. O şekilde yani.
Şu an vurgulamak istediğim izleyicilerimiz için ekstra bir durum var. Nedir efendim bu? Şunu söyleyelim. Kağıt ne kadar kaliteli olursa olsun sadece ka- e, kağıdın kalitesiyle de bitmiyor olay. Uygulayacak olan ustanın becerisi. Tabii bu yet- bunu biraz sizlerden dinlemek isterim.
Mutlaka yani şimdi şöyle e, oluyor bizim sektör. Atıyorum e, usta çok önemli. Yani en kaliteli ürünü götür ustaya ver, teslim et. Düzgün bir işçilik olmadığı zaman o ürünü mahveder. E, ve ölçü çok önemlidir. Biz ona çok önem veriyoruz. Mesela biz büyük projelerde ölçüye gittiğimizde biz boy hesabı olarak ölçü veririz. Yani atıyorum e, biz altı yüz doksan daire olan bir projemizde şimdi e, birçok firma giderken işte atıyorum üç elli geliyor duvarın eni. Eli, eni üç elli geldiğinde bir rulo diyor. Biz bir rulo demiyoruz. üç nokta elli diyoruz. Kaç tane odamız var? yüz tane. Çarpıyoruz. Kaç boy yapıyor? Ka-, bölü kaç top çıkıyor? Onu yapıyoruz. Mesela birçok müteahhit alıyor. Şantiye teslimatında bakıyor. iki yüz rulo, beş yüz rulo ürün artıyor. Bu boylardan. Mesela bir boydan desenli de beş boy çıkıyor bir rulodan. E, düzde altı boy çıkıyor. E, üç buçuk boy kullanıyor bu duvara. Bir rulo alıyor. Yarısı kalıyor. Ne oluyor? Bu sefer geri de iade edemiyor. Üretim olduğu için. Mağdur olan taraf müşteri oluyor.
İsraf.
Tabii. Biz o şekil yapmıyoruz. Biz boy hesabı yapıyoruz. Atıyorum üç buçuk boyumuz gidiyorsa çarpıyoruz ona. Kaç yapıyor bu? otuz beş bölü beş. yedi rulo. Biz ona otuz beş rulo satmıyoruz. Veya on rulo satmıyoruz. üç rulo kâra geçiyor müşteri.
Peki e, kaç çeşit duvar kağıdı var? Yani kalitesine göre değişiyor mu sizde de? E, aynı zamanda bu ürünleri nereden temin ediyorsunuz? Gerek yurt içi gerek yurt dışı ithal duvar kağıtlarınız olsun. Şu an Türkiye'de de e, çok fazla kaliteli şeyler üretildiğini biliyoruz. E, bu anlamda neler söylemek istersiniz?
Yani, e, duvar kağıdı ithal de var bizde. Hem yerli hem ithal olmak üzere ürünlerimiz var. Biz kalitesiz ürün kesinlikle satmıyoruz ve hiçbir şekilde müşterimizi mağdur edecek konuma düşmek istemiyoruz açıkçası. Öyle durumda da öyle ustalarımızın hatası dahi olsa biz karşılıyoruz zararını. Çünkü, e, müşteri memnuniyeti yani gerçekten önemli bizim için. Bir müşteri gelir, bir on tane misafir gider evine, o on taneden beş kişi gelir bize tekrar. Bu bilinçte olduğumuz için yani biz kimsenin mağdur olmasından yana değiliz. E, duvar kağıdı ile alakalı da şunu söylemek istiyorum. Mesela ithal kağıdı da var bizde ama maliyet çok yüksek.
Yurt dışından geldiği için çok yüksek. Bu konuda yerli kağıtlar ithali geçmiş durumda kalite olarak.
Ben de tam ondan bahsedecektim. Şu an zaten ülkemizde de, e, aynı kalitede fakat daha tasarruflu, e, ekonomik olarak, e, daha tasarruf edebileceğimiz ürünleri de bulmak. Hani ithal duvar kağıdı deyip aa işte hani, e, Türk malına da burada şey yapmayalım. Çünkü gerçekten Türk malı dediğimiz zaman, e, burada aynı kalitede, hatta sizin söylediğiniz gibi kalite olarak geçmiş ama daha ekonomik, e, alacağımız ürünler de var.
Mutlaka yani biz müşterilerimize bunu izah ediyoruz zaten. Diyoruz ki örneğin siz e, ithal üründen bir rulo alırsanız bu bir ruloyu almayın. İki rulo, hatta iki buçuk rulo yerli kağıdımızı alın. Aynı kalite, ham maddesi zaten yurt dışından geliyor. Yani kalitede bir sıkıntı yok. Biz bunu izah ettikten sonra müşteri bilinçleniyor. Bilinçlendikten sonra da şöyle düşünüyor. Ben bir, du- bir duvarı yaparken e, cüzi bir rakam daha ekleyip bütün odamı yap, yapmış oluyorum bu bedele. Bu da müşteriye cazip geliyor. Yani çok mantıklıdır yani. Dürüst olmak gerekiyor bence.
Eee, gerçekten ticarette, eee, dürüstlük zaten önemli. Verdiğiniz hizmet, eee, olsun, ürün çeşitliliği olsun, işinize hakimiyetiniz olsun. Eee, güler yüzünüz ve misafirperverliğiniz için öncelikle çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim, sağ olun.
Eee, şunu sormak istiyorum. Şimdi geçmişten günümüze, eee, bir sektör değişikliği oldu ve bu, eee, inşaat sektöründe çok güzel işler çıkarttınız. Gerek yurt içi gerek yurt dışında. Bu anlamda ileriye dönük büyüme yolunda hedefleriniz nelerdir efendim?
Yani tabii ki bu e, şu an güncel e, pandemi dönemindeyiz. Şu dönemi atlattıktan sonra şu an gerçekten esnaflar önünü göremiyor bazı konularda. Şu sıkıntılarımız geçtikten sonra, önümüzü gördükten sonra biz e, şubeleşmeyi düşünüyoruz yani. Bu doğu olur, me- kendi memleketimiz olur veyahut farklı illerde de olur. Bayiliklerimiz de var, bayi ver, bayilik verdiğimiz e, firmalar da var. Ve hatta şunu söylemek istiyorum. Muş bayimiz şu an aramızda, Varan Bey. E, ilerleyeceğiz duruma göre. Yani kendi ülkemize, vatandaşımıza, halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Yorulmayacağız, devam edeceğiz.
Ne mutlu sizlere diyoruz efendim. Ağzınıza, yüreğinize sağlık diyorum. Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine, aynı zamanda Yeşil Bursa'ya, hatta memleketiniz olan Muş'a da, tüm Türkiye'ye buradan neler söylemek istersiniz?
Yani e, vatandaşlarımıza şunu söylemek istiyorum. Bizler e, hizmet veriyoruz vatandaşlarımıza E, ve vatandaş da bir ürünü alırken özellikle bizim sektörde dürüst esnaflardan alışveriş yapsınlar. Gerçekten yani mağdur olmasın, biz üzülüyoruz. Geliyor mesela müşteri bize geliyor, ürün almış farklı yerlerden, hani isim zikretmeye gerek yok. Bakıyorsun mağdur oluyor. Geliyor, ben bunu ne yapabilirim? Bu sefer biz üzülüyoruz yani, tamam, karınca kararınca ustalarımızı, ekipmanlarımızı devreye koyuyoruz, yardımcı olmaya çalışıyoruz ama mağdur olan müşteri oluyor.
Bilindik mutlaka yani bir bilin, bilindik yerlerden alışverişlerini yapsınlar.
Bu anlamda mağduriyet yaşamasınlar diyoruz.
Yani e, tavsiyem şu ki internet ortamına da çok güvenmesinler. Çünkü B kalite çok dönüyor piyasada. Bizde de var mesela, biz satmıyoruz. Yani birçok fabrika mesela üretim yaparken ilk bin metre, bin beş yüz metre yani e, silindirler tam otursun diye desen oturmuyor, e, baskısı tam oturmuyor, e, renk veriyor. Bu sağlıkta bir tehlike yaratıyor. Yani sağlık konusunda sıkıntı yaratıyor. Bizlere geliyor ama biz satmıyoruz o ürünü.
Mağduriyet yaşamasınlar diyoruz. Yol düşen herkesi de buraya.
Davet ediyoruz, bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Gerek misafirperverliğiniz için, gerek güler yüzünüz ve e, sektörünüze verdiğiniz hizmetler için diyoruz. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun efendim.
Sağ olun. Sizlere teşekkür ediyorum. Bizlere vakit ayırdığınız için.
Estağfurullah efendim.
Sağ olun, var olun.
Ümit Süt yolculuğumuzda bizlere eşlik etti efendim. Sadece duvar kağıdı ve kalitesi değil, aynı zamanda uygulayacak olan ustanın da e, çok büyük etkisi var. Neredeyse yüzde elli yüzde elli diyebiliriz. E, görsel anlamda gerçekten e, sizleri bu şölene davet ettik. Sizler de bizle birlikte yolculuk ettiniz diyoruz. Yolculuğumuza Bursa'dan devam ediyoruz efendim. Yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bizden ayrılmayın diyoruz.